Evet, merhabalar. Otomobil Anlatıcısı kanalımızda yepyeni bir çekim yöntemiyle tanıttığımız Elantra'yı Otomobil Anlatıcısı 2'de klasik yöntemimizle anlatmaya başlıyoruz. Elantra 4 metre 65 santimetrelik oldukça uzun bir otomobil ve keskin tasarımıyla da canlı gözle gördüğünüzde çok çok sportif gözüküyor. Özellikle arka tasarımına ben bayıldım. Tasarım gerçekten çok çok çarpıcı. Ölçülere devam edersek uzunluğun 4650 mm olduğunu, aks mesafesinin 2720 mm olduğunu, toplam yüksekliğin 1430 mm olduğunu görüyoruz. Aracın yine toplam genişliği de 1825 mm. Baktığımız zaman uzunca bir C segmenti kompaktla karşı karşıya olduğumuzu görüyoruz. Resimlerde ön kısmı pek fotojenik olmasa da 3 boyutlu gördüğünüzde gerçekten çok çok şık gözüktüğünü düşünüyorum hem farın hem de ızgaranın. Yan tasarımda da özellikle alçak tavan ve uzun gövde gerçekten sportif gözüküyor. Yanda vurgulanmış ütü çizgileri, Z formu, 17 alaşım jantlarda kullanılan elmas kesim de oldukça çekici. Dış tasarımı oldukça şık olan Elantra iç mekanda da aynı şekilde hem kalite hem de güzel bir tasarım sunuyor. Kapılarda gri malzeme kullanılmış ve özellikle üst bölümde yumuşak malzeme kullanımı ağırlıklı olarak gözüküyor. Kalite seviyesi yüksek olan bu bölgedeki renk benim pek zevkime hitap etmiyor açıkçası. Ama son dönemde bu gri rengi Audi modellerinde de görüyoruz. Tabii ki zevkler, renkler herkes için farklı olacaktır. Özellikle konsoldaki gri ve koltuklardaki bej renginin uyumunu ben pek sevmedim açıkçası. Arka tarafta kullanılan bu atkıda sert plastik olsa da konsolun genelinde yumuşak malzeme hakim. Dört kollu direksiyon bize Audi modellerini hatırlatıyor. Pek çoğunuz beğenmese de ben bu direksiyon simidini oldukça şık buluyorum ve üzerindeki düğmeler de oldukça kaliteli. C segmentinin zirvesine oynayacak kalite olduğunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Elit donanımla beraber konsolda da 8 inçlik multimedyayı görüyoruz. Konsola baktığımızda yüksek tasarlandığını ve levye tarzı bir vites olduğunu, yan tarafta da bir tutamak olduğunu görüyoruz. Bardaklıklar piyano siyah ve krom kullanmışlar ve koltuklara baktığımızda kumaş ve yanlarında ufak parçada deri olduğunu görüyorum.
Derin olan bir kolçak yapısı var Elantra'da. Yine konsol anlamında ben çok şık olduğunu düşünüyorum. 8 inçlik multimedya olsa bile Elite donanımda yine de oldukça iyi gözüküyor. Elite Plus'a geçtiğinizde burada çok daha büyük bir ekran var. Genel olarak yapı her noktada kaliteli hissettiriyor. Bunun altını çizeyim. 1.88'lik boyumla Elantra'da oldukça rahat bir şekilde sürücü koltuğunda oturabiliyorum. Koltuğun özellikle sırt destekleri başarılı olsa da benim gibi uzun boylular için maalesef baldır desteğinin pek iyi olduğunu söyleyemeyeceğim. Koltukta yükseklik ayarınız var. Koltuğu en alt seviyeye indirsem de baldır desteği konusunda yeterli olanı alamadım ama sürüş pozisyonu oldukça alçak ve sportif, direksiyonunda yükseklik ve derinlik ayarı oldukça güzel. Modelin en çarpıcı noktasının arka tasarım olduğunu düşünüyorum. 3 boyutlu yapılar, girintiler, çıkıntılar gerçekten bu sınıfta göremeyeceğiniz bir sportifliği size göstermiş oluyor. Ve ütü çizgileri, keskin çizgiler de Elantra'yı oldukça şık kılmış. C segmenti bir sedandan kullanışlı çözümler beklersiniz. Bagaj hacmine baktığımızda 474 litreyi görüyoruz ki bu sınıf ortalamalarının biraz altında gözüküyor. Çok daha iyisini sunan rakipler olduğunu biliyoruz. Elantra arka koltuklarında da oldukça geniş bir yaşam alanı sunuluyor. Baktığımızda C segmentindeki diğer ürünler gibi üst tarafta sert malzemeyi, ortada yumuşak, yine alt yapılara doğru da sert malzemeyi görüyoruz. Bej rengi koltuklarla beraber açık gri'nin kullanımını siz beğendiniz mi? Yorumlarınızı bekliyorum. Benim çok hoşuma gittiğini söyleyemeyeceğim bu renk kombinasyonunun. Arka süspansiyonda da torsiyon kullanılmış Elantra'da. Çarpıcı tasarımıyla oldukça şık olan Elantra'nın tasarımını ben gerçekten çok beğendim. Ama fiyat listesi maalesef bambaşka bir hikayeyi anlatıyor bize. Fiyatlarının yüksek olduğunu düşünüyorum. Açıkçası uygun fiyatlara satılsa Elantra gerçekten yüksek adetleri görecek bir C segmenti sedan olarak karşımda duruyor. Bu konuda sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi modelin teknik özelliklerine ve donanımlarını anlattığımız videoyu şöyle bir hatırlayalım. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın. Evet, merhabalar. Bu videomuzda da yeni Elantra'nın renk seçenekleri, jant opsiyonları, teknik özellikleri ve donanımlarına değineceğiz. Elantra'da 10 farklı dış renk, 3 farklı iç renk ve 3 farklı jant tasarımını görüyoruz.
Teknik özelliklerine geldiğimizde 1.6 MPI motorun tek seçenek olduğunu, manuel ve otomatik şanzımanlı versiyonları görüyoruz. Hem manuel hem de otomatik şanzımanın 0-100 hızlanması 11 saniyenin altında. Elantra 4 ayrı donanım seviyesine sahip: Style, Smart, Elite ve Elite Plus. Style'da Comfort adlı otomatik şanzımanda bir donanım ayrışmış durumda. Güvenlik donanımı tarafına baktığımızda ise başlangıç seviyesinde perde yastığına kadar donanımlar bulunsa da Style paketin genel donanımının yetersiz olduğunu görüyoruz. Burada 231.500 liranın karşılığı donanımlar olmadığını düşünüyorum. Fiyatlar, donanımlar ve teknik konu hakkında sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Başlangıç noktası 231.500 lira olan Elantra 410.000 lira kadar fiyatlara ulaşabiliyor. Bu fiyat etiketlerini sizce hak eder mi? Bu konuda yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.